Herkese merhaba arkadaşlar. İkinci ünitenin üçüncü konusu mutasyon ve modifikasyonla konu anlatımlarımıza kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer siz de hazırsanız haydi konu anlatımımıza başlayalım. Konumuza ilk olarak mutasyon olayıyla başlıyoruz. Mutasyon dediğimiz şey D N A molekülünün çeşitli dış etkenler sonucunda bozulmaya uğramasına denir. Biz bu olaya mutasyon adını veriyoruz. Yandaki şekilde göreceksiniz bakın. Bir mutasyon gerçekleşmiş D N A'nın yapısında. Baktığımızda bir D N A ultraviyole ışınları etkisinde kalmış ve bakın bir bozulmaya uğramış. D N A'nın bu parçasında bir bozulma gerçekleşmiş. O zaman ben mutasyonlar için şunu söyleyebilir miyim? D N A'nın yapısında veyahut da genlerin yapısında gerçekleşen değişimlere mutasyon adını veririm. Genlerin yapısında gerçekleşen bozulmalara mutasyon adını veririm. Bu ifadeler geçtiği zaman mutasyon olduğunu bileceğiz. Genlerin yapısında, bakın önemlidir, yapısında gerçekleşen değişimler veya bozulmalara biz mutasyon adını veriyoruz. Pekala, bu mutasyonlara neler neden olur? Bakın şekillerini çizmeye çalıştım. Yazıcım bozuktu, o yüzden artık elle çizdim. İdare edin birazcık. Radyoaktif maddeler. Radyoaktif maddeler. Radyasyonlar. Ondan sonra ultraviyole ışınlarından bahsettik. Ultraviyole ışınları, kimyasallar, ondan sonra aşırı sıcaklıklar. Bu etkenlerin hepsi mutasyona neden olmaktadır. Yani genlerin yapısında değişimlere neden olmaktadır. Genlerin yapısında ne gibi değişiklikler görülür? Şimdi onlara bakalım. Bakalım neler varmış? D N A'daki nükleotit sırasının değişmesi. Bakın D N A'mızda bir nükleotit sırası vardır değil mi? Eğer bir bozulma gerçekleşirse bu D N A'lardaki nükleotit sırası değişebilir. Veyahut da nükleotit sayısının değişmesi, D N A'ya parça eklenmesi ya da D N A'dan parça kopup ayrılması, D N A'nın kendisini hatalı olarak eşlemesi. D N A eşlenmesinde bundan bahsetmiştik. Hatalı olarak eşlemeler vardı. Bakın yandaki şeklimizde de bunu vermiş bize. Bir D N A zincirimiz var. Bu D N A zincirimiz kendisini eşlerken bir bozulmaya uğruyor. Bakın D N A molekülü zincirleri bir fermuar misali açılıyor. Daha sonra bakın şu birinci zincirimiz, şu ikinci zincirimiz. Bunların karşısına yeni zincirler geliyor. Bu zincirlere baktığımızda A, T, T, A, G, C, C, G şeklinde doğru bir şekilde eşlenmiş. Ama diğerine baktığımızda adenin, timin, guanin, adenin olmuş. Yani bakın şu zincir, yeni eklenen şu zincirdeki şu bölüm yanlış eşleşmiştir değil mi? Normalde adenin karşısına diğerindeki gibi timin gelmesi gerekirken Ne gelmiş bakın? Guanin gelmiş. O zaman burada bir hatalı eşleşme vardır ve bu hatalı eşleşme sonucunda ne olacaktır? Mutasyon oluşacaktır. İşte mutasyonlar, bunların hepsi bakın, buradaki durumların hepsi mutasyonlara neden olan durumlardır. Bunların hepsi genlerin yapısındaki değişimlere neden olan durumlardır diyoruz. Peki diyeceksiniz ki bu olaylar sonucunda ne olur? Hocam mutasyon dediğiniz şey yani gözle görülebilir mi? Mutasyon dediğimiz şey canlıların dış yapısına yansıyabilir, fenotiplerine yansıyabilir. Aynı zamanda iç yapılarında da gerçekleşebilir. Tüm mutasyonlar illa dış görünüşte ortaya çıkacak diye bir şey yoktur. Bazı mutasyonlar sadece canlının iç yapısında da gerçekleşebilir. Baktığımızda bazı mutasyon örneklerine, burada biraz komik bir sayfa olmuş olabilir. El emeği göz nuru, artık idare edin bunları. Bakın parmak sayısının fazlalığı elde veya ayaklarda olabilir bu. Altı parmaklılık dediğimiz bir mutasyon. Daha sonra beyaz saç, bakın renk pigmentlerinin renk salgılayamaması sonucunda gerçekleşen bir mutasyon. Renk pigmentlerinin uğradığı mutasyonlar sonucunda albino hastalığı dediğimiz hastalık. Renk pigmentleri burada renk salgılayamıyor. Beyaz saçlı, beyaz renkli, bütün kılları, tüyleri beyaz renkli oluyor bu hastaların. Aynı zamanda tavşan dudağı dediğimiz şu şekilde yarık dudaklılık. Tavşan dudaklılık dediğimiz bu durum. Daha sonra çift başlılık hayvanlarda görülüyor, insanlarda da görmüşsünüzdür. Çift başlılık yine aynı şekilde bir mutasyon örneğidir. Daha sonra keçilerde boynuz sayısının fazla olması başka canlılarda da görülebilir bu. Dört boynuzluluk. Bunların hepsi birer mutasyon örneğidir. Ayrıca bunlar dışında başka mutasyon örnekleri var mıdır? Tabii ki de vardır. Mesela ne örnek verebiliriz? Orak hücreli anemi hastalığı. Orak hücreli anemi hastalığında kan hücrelerinin yapısında bir değişim olur. Nasıl? Normalde kan hücrelerimiz şu şekildedir. Yuvarlak şekildedir. Yuvarlak şekilde olmasına rağmen bir mutasyon sonucu bu yuvarlak olan hücrelerimiz bir orak şeklinde bu şekilde bükümlenir. Bu şekilde olduğunda bakın damarları tıkıyorlar. Normalde damarlardan yuvarlak olduğu için rahat bir şekilde geçerken bunlar bu şekilde orak şekilde oldukları için damarları tıkıyorlar ve orak hücreli anemi dediğimiz hastalıklar oluşuyor. Bu hücrelerin şeklinin değişmesi sonucu. Başka sizin de aklınıza gelen mutasyonlar varsa bize yorumlara yazın. Hepimiz fikir sahibi olalım. Şimdi de geçelim modifikasyonlara. Modifikasyonlar, bakın mutasyonları anlattık. Mutasyonlardaki olaylarda ne vardı? Genlerin yapısında gerçekleşen değişimler vardı. Şimdi de modifikasyonlara geldik. Modifikasyonlarda ise bazı çevresel koşulların etkisiyle canlının dış görünüşünde gerçekleşen ve kalıtsal olmayan değişimlere biz modifikasyon adını veriyoruz.
Bakın modifikasyonlar hiçbir şekilde kalıtsal olmaz. Yani nesilden nesile aktarılamaz. Diyelim ki bir canlı bir modifikasyon geçirdi. Bu canlının yeni doğacak yavruları da bu modifikasyona sahip olur diye bir şey söyleyemeyiz. Asla kalıtsal olarak aktarılmaz modifikasyonlar. Modifikasyonlar dediğimiz şeyler çevresel koşulların etkisiyle dış görünüşte gerçekleşen olaylar dedik. Bu olaylar D N A'nın, genlerin yapısında değil, işleyişinde değişimlere neden oluyor. Modifikasyon dediğimiz olaylar genlerin işleyişindeki değişimlere denir. Baktığımızda bu çevresel etkiler neler olabilir? Mesela ışık şiddeti. Işık şiddeti bir modifikasyon sebebidir. Aynı zamanda sıcaklıklar. Bazı canlılar için bitkiler ve hayvanlarda, mesela çekirgelerde. Çekirgelerde belirli sıcaklıklarda benekli çekirge doğarken belirli sıcaklıklarda beneksiz çekirgeler doğmakta. Ondan sonra P H değerleri, bakın bu da ortanca bitkisi için çiçek renginin belirlenmesinde etkili. Eğer P H değeri asidik bir topraksa, asit özellik gösteren bir topraksa çiçeğin rengi mavi oluyor. Eğer bazik özellik gösteren bir topraksa çiçeğin rengi mor, pembe şeklinde çiçekler açıyor. P H değerleri, aynı zamanda beslenme şekilleri. Bunları da arılara örnek vereceğiz. İşte arı sütüyle beslenenler kraliçe arı, bal özüyle beslenenler ise işçi arı oluyor gibi durumların hepsinde modifikasyon olayı gerçekleşir. Bunlar gibi çevresel etkiler modifikasyonlara neden olur canlılarda. Peki bu modifikasyonlara bazı örnekler verelim şimdi de. Evet, yeni bir şaheserim daha burada sizlerle. Burada normalde tavşan var ama at gibi görünebilir size. Bu bir Himalaya tavşanı. Anca bu şekilde çizebildim. Şimdi sıcaklıktan bahsetmiştik. Demek ki, demiştik ki sıcaklık canlıların modifikasyona uğramasına neden olur. Bakın çuha çiçeğinde on beş yirmi beş santigrat derecede yetişen bitkiler kırmızı renk çiçek açarken yirmi beş otuz beş santigrat derece sıcaklıkta yetişenler beyaz renk açar. Pekala, size şöyle bir yorum yapmanızı isteyeceğim. Dedim ki modifikasyonlar asla kalıtsal olarak aktarılamaz. O zaman şimdi beyaz çiçekli bir ortanca bir pardon e, çuha çiçeğinin çiçek tohumlarını aldım. Bu çiçek tohumlarını ben yirmi beş otuz on beş yirmi beş santigrat derece sıcaklıkta yetiştirdim. Biz ne demiştik? Modifikasyon kalıtsal olarak aktarılamıyor. O yüzden beyaz olduğu için çiçeği de beyaz olacak diyemeyiz. Neye bağlı? Bakın sıcaklığa bağlı. O zaman ben bu çiçeği on beş yirmi beşte yetiştirirsem kırmızı renkte çiçek açacaktır. yirmi beş otuz beşte yetiştirirsem beyaz renkte çiçek açacaktır. Yani modifikasyonlar asla kalıtsal olarak aktarılamıyorlar. Bir direkt diğer örneğimiz ise kraliçe ve işçi arı. Kraliçe ve işçi arı oluşumunda da beslenme şekli etkilidir. Eğer arı larvaları arı sütüyle beslenmişse bunlar kraliçe arı. Eğer arı larvaları bal özüyle beslenmişse bunlar işçi arı olmaktadır. Beslenme şekline bağlı bir modifikasyondur. Bir diğer örneğimiz ise Himalaya tavşanları.
Hocam bu tavşana hiç benzemiyor diyebilirsiniz. Gerçekten de çok benzetemedim. Artık iki kulak bir top kuyruktan anlamaya çalışın. Himalaya tavşanlarında şöyle bir durum var. Himalaya tavşanları normalde kulakları, burunları ve kuyruk kısmı siyah renklidir. Vücuttaki tüyleri ise beyaz renklidir. Bu tavşanlarla bir deney yapılmış. Bu tavşanların vücudundaki bir bölümdeki tüyler kazınarak buraya buz torbası eklenmiş. Bakın sıcaklığı farklı olan bir buz torbası ekliyorum. Sıcaklığı az olan bir ortam oluşturduğum için bu canlıya, bu canlıda sıcaklığın etkisiyle bir modifikasyon gerçekleşecek. Buz torbasının bağlı olduğu yerdeki tüyler siyah renkte çıkıyor. Normalde kazınmadan önce burada beyaz tüyler vardı. Ve buz torbası bağladıktan sonra burada çıkacak tüylerimiz siyah renkli oluyor. Bakın bu da bir modifikasyon örneğidir. Peki size şunu soracağım. Bu tavşanın oluşan yavrularında bu bölümde siyah renkli tüyler mi çıkar? Hayır. Neden? Çünkü bu durum bir modifikasyondur. Sadece o canlıyı etkiler. Gelecek nesillere hiçbir zaman aktarılamaz modifikasyonlar diyoruz. Daha sonra geçtim kas geliştirme. Kas geliştirme de yine aynı şekilde bir modifikasyon örneğidir. Kas geliştirmede de yine aynı şekilde düşünecek olursak ne söyleyebiliriz? İşte kas geliştirmiş olan bir babanın çocuğu da kaslı mı doğar? Tabii ki de hayır. Bu bir modifikasyondur diyoruz. Daha sonra ortanca bitkisinden bahsetmiştim. Toprağın pH değeri çiçek renginde etkili oluyor. Bakın eğer asidik bir toprakta yetişirse mavi, bazik bir toprakta yetişirse pembe mor renkli çiçekler açıyorlar. Aynı çuha çiçeğinde farklı renkte açması gibi ama ondaki sebebimiz sıcaklıktı. Burada ise toprağın pH değeridir. Toprağın pH değeri yine bir modifikasyona neden olmuştur. Ben size ekstradan bir örnek daha vereyim. Diğer örnekleri de sizden bekleyelim. Tenin bronzlaşması. Güneş altında kaldığımızda ten rengimiz ne olur? Koyulaşır değil mi? Bronzlaşır. İşte bu durumda bir modifikasyondur. Bir süre sonra geçer. O zaman bakın burada gördüğümüz şeylerde ne diyebiliriz? Modifikasyonlar kalıcı değildir. Çevresel etkenlere bağlıdır ve asla kalıtsal olarak aktarılamazlar. Modifikasyonla ilgili bilmemiz gereken en önemli noktalardır. Kalıcı değildirler, çevresel etkenlere bağlıdır ve kalıtsal olarak hiçbir zaman aktarılamaz. Ve modifikasyonlar için ne demiştik? Genlerin işleyişinde gerçekleşen değişimlerle oluşur demiştik. O zaman şimdi önemli bir notumuz var, ona geçelim. Evet, önemli notumuzda şimdi mutasyon ve modifikasyonların bu konumuzda en önemli noktası birbirlerini karşılaştırabilmek. Yani size bir örnek verildiğinde mutasyon mu yoksa modifikasyon mu ayırt edebilmeniz gerekiyor. O yüzden mutasyon ve modifikasyonların farklarını çok iyi bilmemiz lazım. Mutasyonlar için ne demiştim? Mutasyonlar genlerin yapısında gerçekleşen değişimlerdi. Genlerin yapısında gerçekleşen değişimlere biz mutasyonlar adını veriyoruz. Ama modifikasyonlara ne demiştik? Yapıda değil, işleyişte gerçekleşen değişimler.
Mutasyonlar genlerin yapısında gerçekleşir, modifikasyonlar ise genlerin işleyişinde gerçekleşir dedik. Aynı zamanda şimdi modifikasyonların hiçbir şekilde kalıtsal olarak aktarılamadığını söyledik. Ama mutasyonlar için bundan bahsetmedik. Mutasyonlarda şöyle bir durum vardır. Düşünün mesela altı parmaklı bir aile düşünün. Birden çok bireyde altı parmaklılık görülebiliyor. Mesela annesi altı parmaklı, çocuk da altı parmaklı doğabiliyor. Babası işte altı parmağı var ayağında, çocuğunun da ayağında altı parmak çıkabiliyor. O zaman bakın mutasyonlarda kalıtsal olarak aktarım var. Yani nesilden nesile bir aktarım var. Ama bu durum sadece şu şekilde gerçekleşir. Eğer mutasyonumuz üreme hücresinde gerçekleşmişse, eğer mutasyon üreme hücrelerinde gerçekleşirse biz bu mutasyonların kalıtsal olarak aktarıldığını söyleriz. O zaman bize bir örnek verir mesela. Der ki orak hücreli anemi hastalığına sahip bir babanın çocuğunda da orak hücreli anemi hastalığı vardır. O zaman burada gerçekleşen mutasyon hangi hücrede gerçekleşmiştir? Vücut hücresi mi, üreme hücresi mi? Tabii ki de ne demeliyiz? Kalıtsal olarak aktarıldığı için üreme hücresinde gerçekleşmiş. Evet, konumuzun sonuna geldik. Hem bu tablo sayesinde konuyu baştan sona bir tekrar etmiş olacağız. Hem de en önemli ayrıntılara burada değineceğiz. Ne demiştik? Mutasyon ve modifikasyonu karşılaştırabilmemiz çok önemlidir. O zaman hemen başlayalım farklarından bahsetmeye. Şimdi mutasyon için ben ne demiştim? Genlerin yapısında gerçekleştiğini söylemiştim. Peki modifikasyonlar için ne demiştim? Genlerin işleyişinde gerçekleşir demiştim. O zaman bakın iki önemli ayrıntıdır. Unutmayın. Mutasyonlar genlerin yapısında, modifikasyonlar ise genlerin işleyişinde gerçekleşen değişimlerdir. Unutmayalım. Daha sonra biz demiştik ki modifikasyonlar kalıcı değildir. Etken ortadan kalkınca, yani modifikasyona neden olan etken ortadan kalkınca canlı eski haline dönebilir. Bronzlaşmayı düşünün. Güneş altında kaldık. Güneşin etkisi ortadan kalktığında bir süre sonra tenimiz eski haline geri dönebiliyor değil mi? O zaman ben buraya ne derim? Etken ortadan kalkınca canlının eski haline geri döndüğünü söyleyebilirim. Ama mutasyonlar için ne deriz? Kalıcıdır. Etken ortadan kalksa da kalkmasa da bu mutasyon asla ortadan kalkmaz. Mutasyonlar çünkü kalıcı etkilerdir, kalıcı değişimlerdir. Devam edelim. Bunun yanında bir de ne demiştik? Mutasyonların eğer üreme hücresinde olursa mutasyonlar kalıtsal olarak aktarılabilir demiştik. Ama modifikasyonlar hiçbir zaman kalıtsal olarak aktarılamıyor demiştik. Bir de mutasyon ve modifikasyona neden olan faktörleri hatırlayalım. Mutasyona ne demiştik? Radyoaktif maddeler, aşırı sıcaklıklar, kimyasallar, ultraviyole ışınları gibi etkiler mutasyonlara neden oluyordu. Sıcaklık, P H değeri, beslenme şekli, bu gibi durumlar ise modifikasyonlara neden oluyor demiştik. Onları da yazalım ve tablomuzu tamamlayalım.
Böylece mutasyon ve modifikasyon konusunda tamamladık. Umarım yardımcı olmuştur. Önemli notumuzdaki bilgiler bakın çok önemlidir. Soru çözdürecek bilgilerdir. Bu konuyla ilgili bir sonraki videomuzda soru çözümü yapacağız. Yeni nesil çıkmış soruları çözeceğiz. Ve ayrıca bu konu anlatımına ait konu anlatım föyünü de mehmet hocaniz nokta com adresinden bulabilirsiniz. Açıklamalara linkini ekliyorum. Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın. Hoşça kalın.